Ahlaksız.
Dizimizin yeni bölümünde yer yerinden oynayacak. Gizli sırlar ortaya çıkacak. Garip önümüzdeki bölümde dizimize dahil olacak. Sıla Garip'i bulduğunu hepimiz önceki bölümde izledik ve konağa Garip'i getirecek kişi ise Sıla olacak. Sıla ve Garip kardeş olduğu ortaya çıkacak. Yani Sıla Garip'in kız kardeşi olduğu herkesi şok edecek. Ama bu gerçek birdenbire ortaya çıkmayacak. Sıla'nın konağa geliş amacı da annesi ve babası ölümüne sebep olanlardan hesap sormak, intikam almaktı. Mukadder'e babasını hesabını ağır şekilde ödettirecek. Cihan'ın bu işlerde suçsuz olduğunu anlayacak. Bu kişiler Mukadder ve Nusret olduğunu da öğrenecek. Nusret, Cihan ve Sıla'nın babasını öldüren kişi olduğu ortaya çıkacak. Yakında her şey ortaya çıkmasıyla dengeler değişecek ama Beyza yalanları ortaya çıkmayacak. Çünkü Beyza dizide başrol karakteri olduğu için onun yalanları birdenbire ortaya çıkmış olmayacak.